Akıl nasıl dayansın şu sendeki hoşluğa? Peri misin, huri misin, nur musun? Fikir meyhane kurdu bu sarhoşluğa. Saki misin, kadeh misin, mey misin? Leylü nehar yanar, sönmez ateşim. Alemi ervahta sen miydin eşim? Avucumda söndü ferim, güneşim. Alev misin, ateş misin, kor musun? Mihrabı kurulmuş sahaffa dizildim. Müstakbel zamana senle dirildim. İltifatta kalem oldun, eğildim. Mısra mısın, dize misin, söz müsün? Şairlik yükledim, dilim şiarda. Liyakat yetmiyor, tarif firarda. Hezimet belleğim, fakir şuurda. Kudret misin, kuvvet misin, zor musun? Zor musun?
Seni seven olan neylesin halı, yumdukça gözünden döker mercanı. Burnu fındık ağzı kayfe fincanı, şeker mi şerbet mi bal acem kızı? Burnu fındık ağzı kayfe fincanı, şeker mi şerbet mi bal acem kızı?